Madenci kardeşimizin yaşamını yitirdiğini, onun üzerinde yaralının da tedavilerinin sürdüğünü öğrenmiş bulunmaktayız. Yaşamını yitiren işçilerin ailelerinin acısını paylaşıyor, yaralı madenci kardeşlerimize acil şifalar diliyoruz. Bakanlık başta olmak üzere devlet ricalinin gösteri merkezlerinden biri olan Amasra'da gerçekleşen bu katliam göz göre göre gelmiştir. Sayıştay ve Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun raporlarında kazı derinliğinin 300 metreyi geçmesi nedeniyle grizu riski oluştuğunun belirtilmesine rağmen kar uğruna üretime devam eden iktidar ve patronlar bu katliamın sorumlularıdır.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam. Kaza değil cinayet, kader değil katliam. Hazırlanan raporlara rağmen işçinin canını patronların kasalarından daha değersiz bularak göz yuman, denetlemeyen, engellemeyen bakanlık ve siyasal iktidar bu katliamın sorumlusudur. Çünkü bu memleketin normali, madencilerin kaderi haline getirilmeye çalışılan ölümlerin önlenebilir olduğunu biliyoruz. Yıllardır defalarca dile getirdiğimiz, meydanlarda haykırdığımız kader değil, fıtrat değil, kader kaza değil, cinayet sözü ne yazık ki 41 madencinin daha canına mal olmuştur, hala önlemler alınmadığı için.
İş kazası değil, bu bir cinayet.
İş kazası değil, bu bir cinayet. İş kazası değil, bu bir cinayet. Daha fazla kar için dayatılan üretim zorlaması ve verimlilik politikası sonucunda işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerinin göz ardı edilmesi özellikle madencilik sektöründe büyük katliamlara yol açıyor. Metan gazının patlamaya neden olacak sınır değerleri aşmasının ve bunun gözden kaçmasının temelinde üretim zorlaması vardır. Kamu madenciliğinde dahi Bu zihniyetin yerleşmeye
En büyük iş cinayeti olan Soma'da bile tek tutuklu kalmadığının, 301 işçinin canının sorumlusu olarak kimsenin hesap vermediğinin, tek bir idarecinin bile görevden alınmadığının, iktidar sahiplerinden tek bir sorumlunun dahi istifa etmediğinin tanığıyız. Öfkeliyiz. Çünkü tarihinde çokça kitlesel iş cinayeti bulunan Türkiye Taş Kömürü İşletmesi'nde bunlardan ders çıkarılması gerekirken işçilerin insanca yaşam talebini kar hırsına kurban etmiş AKP-MHP iktidarı bu katliama bilerek göz yummuştur. Açlık, işsizlik, hayat pahalılığı, sömürü ve her anımızı cehenneme çevirenler, itiraz edenleri, eleştirenleri, karşı çıkanları, baskı ve şiddet ile bastırmaya çalışanlar bu katliamın sorumlusudur. Şimdi bir kez daha Soma'daki ve çalışırken ölen yüzlerce işçinin ahı yerde dururken Amasra'da giderek gösteri yapan, gerçek yüzlerini gizleyen, her zamanki maskelerini takan, fıtrat demagojileri yapanlar emekçileri kandırmaya çalışıyorlar. 41 madenci kardeşimizin canına mal olmuş bu ihmali örtmek için dezenformasyon yapmakla meşguller. Patlamanın nedeni konusunda tıpkı Soma'da yaşandığı gibi trafo patlaması yalanının ifade edilmiş olmasını, gerçeğin örtülmeye çalışılmasını, aynı filmi izlemeyi kabul etmiyoruz.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam. Kaza değil cinayet, kader değil katliam.
Sadece madenlerde değil, tüm iş kollarında işçi sağlığı ve iş güvenliği sisteminin göçük altında olduğunu yıllardır söylüyoruz. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası ile işçileri piyasanın insafına bırakan bu düzenin değiştirilmesi gerektiğinin yıllarca mücadelesini veriyoruz.
Hayatımızı cehenneme çeviren ölüler ve geleceğimiz için yeter diyoruz. Tüm işçileri, emekçileri, kendine insanım diyen herkesi sesini sesimize, gücünü gücümüze katmaya, artık yeter, insanca yaşamak istiyoruz demek için harekete geçmeye çağırıyoruz. Herkesi daha fazla kar için daha fazla kan dökmekten çekinmeyen bu vahşi sermaye düzenini yıkmak, emeğin ve özgürlüğün iktidarını kurmak için birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. İstanbul Emek, Barış ve Demokrasi Güçleri.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bartın'ın hesabı sorulacak.
Dostları, bizler her zaman kötü günde, karanlık günlerde değil, artık ülkemizde iyi günlerde, güzel günlerde buluşmak istiyoruz. Susun, saygı duyun, emeğe ve baretini yerde bırakıp gidene, selam olsun kelle koltukta hayatı üretene. Hep o karanlık çizgide yaşar onlar, gülmeyi ve gülümsemeyi ihmal etmeden. Asansörler, dehlizler, gaz kokuları ve kömürün karası alanlarında, yüzlerce metre altında yerin, anaların ak sütü gibi helaldir ekmekleri. En çok onlar sever çocuklarını, en çok onlar düşünür gelmek ve gitmek üstüne. Yerin 300 metre altında ansızın biter her şey. Ne az ötedeki lacivert dalgaları Karadeniz'in, ne yemyeşil ormanları yamaçların, ne barbunları, kalkanları, salataları sahildeki lokantaların. Amasra'ya selam olsun, selam olsun evde ekmek kavgasında gidene. Yazıklar olsun, yazıklar olsun ki üretenler, helal ekmek yiyenler, kuş misali bir anda göçüp gidenler değil. Babalar gibi alıp satanlar yönetir siyaseti. Emekçinin sırtından kazananlar konuşur en çok mikrofonlara. En çok onlar timsah gözyaşı döker ekranlarda. Yeri gelir basar tekmeyi hakkını arayana. Yalan ve entrikalar kendine yontmadır hep kazanan. Şimdi susun bari, susun. Ne kader ne fıkrattır bu. Çalışanın, üretenin ve yerde bırakıp gidenin baretini, kuş gibi göçüp gidenin.
Daha çok konuşacağı ve ipleri elleriyle tutacağı bir dünya için susun. Hayatın baştan sona değişeceği bir dünya için selam olsun üretene, selam olsun çocukların gözyaşlarıyla göçüp gidene.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Soma'nın katili, Bartın'ın faili. Soma'nın katili, Bartın'ın faili. Soma'nın katili, Bartın'ın faili. İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kara bir gün. Resmi açıklamalara göre 14 Ekim 2022'de saat 18.15 sıralarında Amasra'daki bir kömür madeninde meydana gelen grizu patlamasında 40 maden emekçisi hayatını kaybederken 11'i yaralanmış ve bir kişinin durumu belirsizliğini korumaktadır. Yaralılara acil şifalar, hayatını kaybedenlerin yakınlarına ve halkımıza başsağlığı dileriz.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam. Kaza değil cinayet, kader değil katliam. 2019 yılı Sayıştay raporuna göre Ocak'ta eksi 210, 236 ve eksi 300 kodları arasında bir yarı mekanize, diğeri manuel olmak üzere iki adet üretim panosu bulunmaktadır. Bunlara ilaveten eksi 250, eksi 350 kodları arasında da pano hazırlık çalışmaları sürdürülmektedir. Söz konusu patlamanın gerçek nedeni yapılacak incelemeler sonucunda da ortaya çıkacaktır. Her olayda ortaya atılan trafo bahanesi başlangıçta burada kullanılmaya çalışılmış, inandırıcı olamayacağı anlaşıldığında grizu patlaması olduğu gerçeği kabul edilmiştir. Ölümlerin nedeni grizu patlaması sonucu oluşan yüksek sıcaklık ve şok dalgası nedeniyle yanma ve ortama yayılan karbonmonoksit gazından zehirlenmedir. TTK tahlisiye ekipleri kurtarma çalışmalarını büyük bir özveriyle yürütürken
Yer üstündeki kriz yönetimi organizasyonunda önemli aksaklıklara, madencilerin ailelerine bilgi verilmesinde eksikliklere, can kaybı sayısındaki belirsizliklere sebep olmuştur. Bakan Dönmez'in açıklamalarında Ekçi 350 kotunda 5 işçinin mahsur kaldığı bildirilmiştir. Hazırlık kotunda yeterli güvenlik önlemi alınmadan 5 işçinin ne amaçla bulundurulduğu izaha muhtaçtır.
Çalışırken ölmek istemiyoruz.
Gaz izleme sistemi verilerine ulaşılamamıştır. Metan sensörünün kritik seviyede uyarı verip verilmediği, verdiyse de ne çeşit önlemler alındığı, uyarı vermediyse nedenlerin incelenmesi gerekmektedir. Siyasetin bürokrasiye müdahalesi sonucu oluşan kadrolaşma, liyakatsiz atamalar ve mühendislerin yetki ve sorumluluklarının yeterli ve doğru belirlenmemiş olması yukarıda sıralanan sayısız soruna neden olmuş ve ne yazık ki bu facia meydana gelmiştir. Madencilik bilim ve teknolojisi kriz patlamalarını önleyecek bilgi birikimine ve deneyimine sahiptir. Bu nedenle bu tip kazalar önlenebilir niteliktedir. Bilim ve tekniğin gereklerini uygulamak yerine yaşanan kayıpları kader ve fıtrat olarak tanımlamak, üretim ve kar hırsına kılıf bulmaktır.
Fıtratınız batsın, işçiler yaşasın.
Yeraltı kömür madenciliği bir kültürdür. Bu kültür geliştirilerek yaşatılmalıdır. Bunun için TTK ve TK gibi kamu kuruluşlarımız üretim yaparken aynı zamanda iş güvenliği ve mesleki eğitim anlamında okul görevi görmelidirler. Maden işletmelerinde denetim ve yönlendirme mutlaka maden mühendislerinin yetkisinde olmalıdır. Yaşanan bu kazanın hukuki ve cezai sorumlulukları geçmişte olduğu gibi birkaç maden mühendisine yüklenmemelidir. Maden mevzuatı odağında insan ve doğa olan çağdaş bir yapıya kavuşturulmalı ve bunun için ulusal bir madencilik politikası geliştirilmelidir. Buradan hükümete sesleniyoruz. Sayıştay raporunu, bakan ziyaretlerini açıklayamadığınız gibi manipülasyoncu kriz masanızla bilgilere ulaşmamızı engellediniz. Biliyoruz ki bundan sonra da doğru bilgilere erişimi engelleyeceksiniz. Boşuna taziye mesajları, ziyaretlerle uğraşmayın. Çünkü biz biliyoruz, o madeni mezarlığa çeviren sizsiniz. Siz de bilin, kar hırsınız, denetimsizliğiniz, vurdum duymazlığınız sebebiyle hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımızın kanı ellerinize bulaşmıştır.
Bartın'ın hesabı sorulacak.
Bartın'ın kömürü AKP'yi yakacak.
Ve biz hayatını kaybeden, gençliklerini ve geleceklerini çaldığınız yurttaşlarımızın acısını yüreğimizde hissederek peşinizdeyiz. Tüm sorumlular cezalandırılana kadar da vazgeçmeyeceğiz. Kamuoyuna ve saygılarımızla duyurulur. İzmir Emek ve Demokrasi Güçleri.